Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on model Audi A üç. Bu aracımıza hız sabitleyici, fonksiyonel direksiyon ve bluetooth montajı yaptık. Ee, bir de kayar led yaptık aynalara. Ee, şimdi onları göstereceğim arkadaşlar size. Bu arada bu şekilde orijinal bir hız sabitleyici yaptık. Yine diğer videoda gösterdiğim gibi çalışıyor Audi'lerdeki gibi. Yani birebir orijinali bu Audi'nin. Bu üç kollu F birli direksiyonumuz arkadaşlar. Burada tuşlarımız. Tuşlarımız da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar, or-, orijinal bir şekilde. Yaptığımız işlem, işlemlerin hepsi orijinal üzerine uyumlu olarak yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımda bana ulaşabilirler. Bu şekilde. Bir de kayar led de yaptık arkadaşlar, size göstereyim bunu da. Bu şekilde de kayar ledimiz var arkadaşlar. Aracımız A üç. Yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdan ulaşabilirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.